Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Arm Wrestling Simulator oynayacağız. Ama Burak'a dedim ki biz bu oyuna özel bir hesap kuralım. Dedi ki yok dedi. Bir şey olmaz dedi. Bu oyuna özel bir hesap kuralım mı? Yorumlarda belirtin. Hadi o zaman. Hiç eğlenceli olmayacak size göre ama. Hadi o zaman oynayalım. Şu izlerden de kendi kimi takayım. Hadi başlak bro. Sen kendi bölümüne git, ben kendi bölümüme gideyim.
Tamam, ben gidiyorum şimdi bunları.
Ben girdim. Hadi biraz bunu kasalım. Arkadaşlar ben biraz kasıp gelsem olur mu? Bir dakika, ben bir 100 milyon yapıp geliyorum. Arkadaşlar 100 milyon yaptım şimdi 100 milyon da şu ellerden yapalım. Hadi video kesit atayım mı lan? Ellerden 100 milyona kadar ya kesit yapayım mı lan? Hadi yapayım hadi. 100 milyonda görüşürüz. Arkadaşlar yanlışlıkla 120 milyon yaptım. O zaman biraz şu biceps'ten kasalım. O zamana kadar gidelim. Epic pet çıkarma görevim var benim. Burak'ın da var. Şu anda Burak konuş.
Benim de var.
Evet, Burak'ın da var.
Ben bir çalışıyorum süper.
Ben dedim benim vereceğim taktik şurada. %1 ne lan, boş ver bunu.
Ne alaka?
Ama buradan çıkar ya.
Bunu çıkarttım, bu çok zor.
Bu %54'lüğü çıkar. O epiktir.
İyi, ben bunların hepsini çıkartmışım.
Bu %54'lüğü çıkar hep diyorum.
Ben şimdi birinci bölümün tüm petlerini çıkarttım.
Tamam.
Tamam, ben buradan nasıl çıkartacağım?
Şunu şu %54'lüğü çıkar diyorum.
Gelmiyor ki. Gelmiyor.
O epiktir.
Ama gelmiyor bana.
Sana niye nasıl gelmiyor?
Vallahi ben kimsenin çıkartmışım.
Neyse. Lan fazla yaptım. Neyse biraz da şundan kasalım. Kesit yapıyor mu lan? Hadi gene kesit yapıyorum. Hadi gene iyisiniz ha. Arkadaşlar. Yumruğu biraz fazla yaptım. Dengelemek için de diğerlerini de yaptım. Bir sıra sıra bir deneyelim.
Bir dakika, bir dakika, bir şeye bakacağım. Kaç lira bu ya? 88 iyi.
Tamam. Burak bir şeye baktı. Dur dur. Bakalım bunu yeniyor muyuz?
Ama ben de bulursun nasıl?
Zaten çok kolay yeniyoruz bunu. Şimdi buna bakalım. Bunu yenebiliyor muyuz?
Yenersin. Yenersin.
Bunu da yeniyoruz. Peki bunu yeniyor muyuz? Yenemeyeceğiz ama.
Niye yeneceğim?
Yani yenebilir miyiz?
Öbürünü hayatta yenemezsin.
Hadi.
Öbürü yani bir 6 bin falan istiyor. Yenemedim ben 6 binde. Bak öbürüne.
Heh, yendim. 11B önerilen diyor.
11 b'de yenebilirsin.
Ana bu ne lan?
Öbürü kaç B istiyor bu arada? Bir baksana ona ben bir.
Öbürü 120B. Aa biz gittik.
Aldı doğrusu demiş.
Arkadaşlar bunun büyük ihtimalle 10. bölümüne kadar gelecek. Ben bu oyunda
Bu arada oyunda 10 bölüm yok ya.
çok fazla video çekeceğim büyük ihtimalle. Bu oyunun videosunu çok çekeceğim. O yüzden yani hadi kasalım yani. Biraz wins kasalım yani. Biraz win kasalım. Hadi ben de burayı kesit koyayım mı lan? Hadi koyuyorum. Hadi burayı da kesiyorum. Hadi iyisiniz.
Mustafa bir dakika, benim kasma hızına baksana. Benim kasma hızına baksana.
Burak'ın kasma hızına bak diyor. Burak benim kasma hızıma bak diyor. 100 milyon tekte geliyor hayvana. Şuna bak. Wins. Hele bak. Sadece şu yumruk gücü şeydi. Hayo. Sadece şu şey var ya. Şu. Bu tek hazır.
Geçeyim mi? Bir dakika izle, izle, izle.
O şey bunu nasıl kasacak bakalım. Kaç gel nasıl bir şey? Hiç kasmamış. Bir o bahsettim kasacağım dedi. Bakalım nasıl kasacak. Benimki bile onunkinden fazla baksana.
Bak izle.
Benimki bile seninkinden. Bu 100 milyon da gelmiyor. Bu 200 milyon gibi bir şey geliyor. Neyse. Ben win kasmaya bırakayım. O sırada da kesit koyayım. Tamam mı? Hadi.
Gördün mü Mustafa?
Hadi AFK'ya bırakayım şöyle. Kendisi yeniyor mu bir bakalım. Kendisi yeniyor, tamam.
Rabbit bayağı önemli bu arada Rabbit'te.
O zaman hadi. Kesite bay bay. Hadi o zaman bay bay. Ben biraz wins kasıp geliyorum. Arkadaşlar bir 2 milyon kastık. Buranın en iyi petini açalım bakalım.
Açma, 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 çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Ha dur. Tamam bile fark ettim.
Ben açıyorum, ben açıyorum. Bekle, ben açıyorum.
En kötüsü 63 veriyor. En kötüsü 63 veriyor.
Tamam.
En kötüsü 63 veriyor. Açmayacağım. Biz bu winslerle ne yapacağız o zaman? Rabbit mi atsak acaba? Yok lan, kıyamam ben. <laughs>
Sana 3 tane günlük pet vereyim mi?
3 tane.
Evet.
Ver.
Guest'tir hepsi, Guest'tir bunlar.
Trade at. Sen trade yerinde kimse yok niye?
Evet, ben de önündesiniz.
Oğlum sen şu süper rabbit'i atıp gelsene lan benim bölüme. Bana 1000x'lik petlerimi ver. Bu manyak benden daha iyi. Size göstereyim. Bu manyağın güçlerine bakın. Hele şu kasışa bakın. Az orada o elleri kasıyor. Hele bak şu kasıyor. Tekte 300 milyon geliyor. Bazen de 200 milyon geliyor.
Benim 1.5 trilyon gücüm var.
Manyağa bak. Bir bakayım bir üstüne bakayım. Olduğun yerde dur bir. Gerçekten de 1.5. Sen bu aynayı kaldırırsan bir üstünden. Manyak.
71 tane etkinlik peti var.
Ne?
Dedim ki 75 tane, 71 tane etkinlik peti var.
Envanterinde mi yoksa şeyde mi?
Etkinlikte.
200 diyor. 200 diyor. 175 diyor. Bundan mı kasayım, bu diğerinden mi sence? Bu büyükten mi kasayım, diğerinden mi?
Hangi? Neyi soruyor?
Diğerinden, diğer daha şeydir.
Evet.
Diğer
Kaç bu? Bu rap kaç? Ha, bu da yok. Öbür bu.
ama bu daha yavaş.
Sana gösteririm ver. Otomatik kasmak istiyor musun bunu da?
Evet.
Tamam bak şimdi. Bak geleceğim. Bak buna tıkla. Bak bunu aldın ya. Bak şimdi bunu aldım. Geleceğim. Al bunu. Ya kendisi kasıyor.
Tamam. Ama bu daha yavaş, yani daha fazla veriyor ama daha yavaş. Neredeyse aynı veriyor. Gerçekten neredeyse 500 bin veriyor. Bana ne? Bana ne? Daha iyidir bu. 1.6 trilyon ne zaman oldun lan sen? Az sonra 1.7 olursa şaşırmam. Hatta 2 olursa şaşırmam.
<laughs> Neyse. O kayıta yansıdı biliyorsun değil mi? Şerefsiz. Hiç de ses çıkarmıyor ha. Şu anda yanımda da direkt. 200 milyon oldu. 250 milyon yapalım hadi. Şerefsiz. Lan bu az önce 60 değil miydi? Gorilfa. Tuna tavus. Neyse. Arkadaşlar durun saate bakayım. 2 dakika durun, annemi arayacağım. Videoyu 2 dakika bir kesiyorum. Videoyu kesiyorum, annemi arayıp geliyorum. Gerçekten ama. Arkadaşlar şimdi oyuna girdim. Annemi aradım. Anneme gelecek misin diye sordum. Tamam hadi. O zaman şu bisepsi 250 milyon yapalım. Aradan sessizce bir de Burak Mustafa ara 2.1 trilyon oldum diyor, şerefsize bak. Ben boş boş takılıyorum. 250 milyona az kalmış zaten. Kayıtı durdurmayacağım. Her şeyi 250 milyon yapıp kayıtı bitireceğim.
Acaba Kadir abi 640K'lık petleri dağıtmış mıdır?
Tamam oldu hadi. Ben şu elleri 250 milyon yapıp geliyorum. Görüşürüz. Ha bu arada videoyu az önce bitirmedim ha. Bitirdiğimi sananlar varsa bitirmedim az önce videoyu. 250B yapacağım bunu. Ne B'si? 250 milyon yapacağım bunu. Arkadaşlar gene geldim. Olmak üzere. Az önce Burak demişti ya 2.1 trilyon T'yim. Trilyonum. Ben inanmadım. Şimdi onu çağırdım. Gel inanmıyorum bakacağım dedim. Şuna da yapalım. Durun durun buna şimdi başlamayalım. Gel lan buraya. İnanmıyorum lan.
Arkandan geleceğim. Birinci bölümden geleceğim.
Birinci. Sen Süper Rabbit mi yaptın? Niye oradan geleceğim diyorsun o zaman?
Selamünaleyküm. Bak. Bak nereden geldim.
Gel bir bakayım. Gözükmüyor.
Bir çık gir yap işte.
Çık gir mi yapayım? Tamam 2 dakika çık gir yapıyorum.
Aleyküm.
Arkadaşlar gene kayda girdim. Şimdi bakayım. Gene gözükmüyor. Sende sorun var. Sen çık gir yap. Gözümün önünde yok oldu manyak. O zamana kadar kesinti yapayım ya. Arkadaşlar geldim. Annem de geldi işte şimdi. Neyse onu boş ver. Hadi gel.
Gelemiyorum.
Nasıl gelemiyorsun?
Geleceğim.
Bir gün diyor. Bir de. Bir de bir gün diyor ya. Utanmıyor mu lan bir gün demeye?
Geldim geldim.
Bakayım. Neredesin?
Üçüncü bölümdeyim. Aa geldim.
Hı. Bakayım hele. 2.4 trilyon. Benim 1.9 ben bile 2.4 bile değil. Onunki 2. Ben bir şu yumruk gücünü 200 bilmem ne yapıp geleyim mi?
Tam benim 235.
250 250 şey yapıp geleyim mi?
2.5 trilyon.
250 milyon yapıp geleyim mi? Hadi gene iyisiniz ha. Bunu da 250 milyon yapıyorum. Hadi kesit. Arkadaşlar 250 milyon yapıyorum, yaptım.
Yaptın. 250 olmuş.
250 oldu. Artık videoyu kapatabiliriz. Bro sen de gel yanıma. Videoyu kapatacağız.
Geliyorum ya.
Çok bayağı uzun bir video oldu. Ama gerçekte uzun oldu. Size göre kısa olmuş olabilir. Tabii 14 dakikalı video şu anda.
Ana.
14 dakikada bitireceğiz hadi. Gel. Yanıma gelsene. <laughs> Dur dur. Kapatma yapmadan önce tamam hadi kapatıyorum. Arkadaşlar kendinize şunu şey yapar mısın? Hele bir yerin yanıma dizil. Yanıma dizil he. Şerefsiz <laughs> içime giriyor.
Abi bu ne boyu ya? Korktum ya.
Ya bir dur şöyle bir yapalım. Ya bir dur tamam. Şöyle olsun. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bro.
Öyle kal, öyle kal, öyle kal. Ben sana vereceğim böyle.
<laughs> Hayır.